Merhaba arkadaşlar, bugün su kaydırağı yapacağız arkadaşlar. Like atıp abone olursanız çok çok sevinirim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hemen bunu başlayalım arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Şimdi başlayalım. Şuradan başlayalım. Evet. Bakın burası güzel olur. Böyle havuz gibi bir şey yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Eğer like atıp abone olursanız çok çok teşekkür ederim. Böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız like at arkadaşlar. Like'lar bizim için çok önemli. Şöyle arkadaşlar. Tahtadan başlayalım arkadaşlar. Hop hop şöyle. Arkadaşlar şöyle yapacağız. İnşallah güzel bir şey yaparız arkadaşlar ortaya. İnşallah güzel bir şey yaparız arkadaşlar. Bütün düşüncemi ortaya koyduk yani. Valla bir de şöyle ormanlık ya. Bir de buraları böyle arkadaşlar yaprak falan koyarsak çok güzel olmaz mı be? Çok güzel olur be. Neyse arkadaşlar. Şöyle hemen başlayalım. Dur, buraya daha geniş yapmamız lazım bizim. Olmadı. Daha kaydıran başlangıcını yapamadık. Yani. Abi şu aç bir yere git. Allah Allah. Az su kaydırağı yapacağız da sen az kenarda olamadın mı? Ya vallahi aç kestik ama. İnşallah bir şey olmaz. Sonra şöyle. Şöyle şöyle şöyle. Tamam. Güzel. Sonra şöyle. Şöyle şöyle şöyle. Şöyle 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 şöyle. Şöyle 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 şöyle. Şöyle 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 şöyle. Dur burayı kır. Tamam arkadaşlar. Burası böyle olacak. Sonra şuraları kırıyoruz arkadaşlar. Buradan şöyle. Şöyle şöyle şöyle. Sonra şöyle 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 şöyle. Dur, burası bu kadar büyük olmayacaktı. Şöyle şöyle. Şöyle şöyle. Şöyle. Şöyle şöyle. Burası böyle de değil. Buradan şöyle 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 şöyle. Bu ne ya? Şöyle şöyle kır şuraları. Sonra şöyle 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 şöyle. Şöyle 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 şöyle. Şöyle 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 şöyle. Tamam arkadaşlar, bakın burası merdiven gibi bir yer oldu arkadaşlar. Sonra arkadaşlar bakın şu sarı blok. Ben sarı bloktan yapıyorum arkadaşlar. Siz istediğiniz bloktan yapabilirsiniz. Yani arkadaşlar. Buradan su kaydırağı nasıl yapılır gösteriyorum arkadaşlar size. Hem de birlikte burada video çekiyoruz, içerik çekiyoruz arkadaşlar. Şöyle. Şöyle güzel. Şöyle. Sonra böyle, sonra böyle, sonra şöyle arkadaşlar. Sonra arkadaşlar bakın. Şunu kırıyorum. Tak tak. Tak arkadaşlar. Biraz açalım arkadaşlar. Şurayı sonra açarız. Bekleyelim biraz onun için. Sonra arkadaşlar öbür yerden indireceğim.
Sonra arkadaşlar şöyle yapıyoruz. Öbür yere uyumlu olacak arkadaşlar. Bakın burası böyle olacak. Sonra arkadaşlar aşağı geleceksiniz. Şöyle. Şöyle arkadaşlar bakın şöyle. Şöyle arkadaşlar. Gerisi böyle geliyor arkadaşlar. Sonra yanlış yere koydum. Şöyle arkadaşlar. Bakın şöyle. Arkadaşlar sonra yine yanlış yaptım. Şöyle şöyle arkadaşlar. Sonra şöyle şöyle. Arkadaşlar. Sonra şöyle şöyle. Ve arkadaşlar şuraya kırıyoruz. Böyle arkadaşlar. Bakın aynen oldu. Şurayı yanlış mı yaptım ben? Şöyle yapmışım. Şöyle yapmışım. Sonra böyle yapmışım. Şurayı dolduralım arkadaşlar. Biçimsiz görünmesin. Tamam. Şurayı şöyle yapalım bir de. Kenarlarını açalım arkadaşlar. Şurayı kır arkadaşlar. Ve şuraya da sarı bloktan koyalım arkadaşlar. Güzel. Şu ana kadar bir ilerleme var arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar buradan havuzunu yapacağız. Küçük bir tane havuz olacak arkadaşlar burada da. Böyle buraya ineceğiz arkadaşlar. Güzel olacak. Şöyle, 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 şöyle arkadaşlar. Sonra arkadaşlar bakın. Şöyle, şöyle. Turuncudan yapıyorum arkadaşlar burayı. Siz tabi istediğiniz renkten yapın ve havuzunu da istediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz. Ama ben arkadaşlar kaç blok yaptım? Bir. Bence böyle iyi arkadaşlar. Siz de bu bloktan yaparsanız arkadaşlar, yani turuncu blok gerçekten güzel oluyor arkadaşlar bu havuzda ben seviyorum. Yani arkadaşlar. Like atıp abone olursanız çok çok teşekkür ederim arkadaşlar. Yani kanalımız bayağı iyi gidiyor arkadaşlar. Umut'un kanalına da destek olursanız çok çok sevinirim arkadaşlar. Yani Umut da bayağı video atıyor arkadaşlar. Yani destek gideyim diyorum ama çok bir destek göremiyorum tabii Umut'un kanalında da arkadaşlar. Onun kanalına da bakın yani arkadaşlar. O da bayağı video çekiyor. Akşam mı oluyor? Yok olmuyor. Tamam iyiyim. Arkadaşlar şöyle yapacağız. Şöyle şöyle şöyle. Şöyle şöyle şöyle. 5 dakikada yapılıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu su kaydırağı 5 dakika arkadaşlar. 5 dakikanızı bile almıyor arkadaşlar. Yani 5 dakikanızı bile almıyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi 5 dakikanızı bile almayan bir su kaydırağı yaptım. Şuraya da bir tane kaç şarjım kalmış? 15. Tamam arkadaşlar, şuraya da şöyle bir tane kapı yapalım. Ben bir tane çit alayım arkadaşlar. Nerede çit kapısı ya abi ya abi. Abi.
Kapısı arkadaşlar, dur hemen hazırdayken su da alalım. Bot alalım arkadaşlar bir de. Su kapısını bulamadık arkadaşlar. Heh, çit kapısını bulduk. Ne su kapısı? Su kapısı diyorum arkadaşlar. Dur da akşam oldu hemen. Yatak bulalım. Yatak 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 yatak. Yatak lan yatak. Akşam da yapamayız abim. Yatak. Tamam, bir tane yatak aldık arkadaşlar. Bunu tabii ki de kıracağız. Ya böyle olmaz arkadaşlar. Hemen uyuyalım. Hemen kalkalım arkadaşlar. Devam edeceğiz arkadaşlar. Öbür ayetlerini de göstereceğim arkadaşlar size. Videoma destek olursanız çok çok teşekkür ederim arkadaşlar. Arkadaşlar burayı böyle yaptık. Sonra arkadaşlar buraya bir de merdiven yapalım. Ne merdiven diyorsunuz? Bakın arkadaşlar şöyle şöyle şöyle. Şöyle yapacağız arkadaşlar. Şöyle. Tamam, şöyle şöyle şöyle. Şöyle şöyle. Bir de arkadaşlar böyle yapacağız arkadaşlar. Sonra arkadaşlar bakın arkadaşlar şimdi iyi ki de yatağı almamız güzel olmuş. Yatağı da kullanacağız arkadaşlar. Şöyle şöyle yapalım. Şöyle yapalım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şuraya şemsiye yapacağız. Yün kullanacağız tabii şemsiye yaparken arkadaşlar. Dur ya. Şöyle arkadaşlar bakın. Böyle hani plajlarda olur ya. Hani böyle böyle şemsiye falan olur. Nasıl anlatayım arkadaşlar? Hani böyle şemsiye falan olur. Onların üstünde kalırlar hani insanlar. Böyle. Şöyle arkadaşlar buraya tahtalardan bir zemin yapacağız arkadaşlar. Yani çok planlamadım ama arkadaşlar aklıma geliyor yani böyle şeyler. Yani güzel bir su kaydırağı gibi bir şey olacak arkadaşlar. Şuraya çıkan merdiven de yapabilirim arkadaşlar öbür bölümlerde. Yani bunun bir iki bölümü olur arkadaşlar. Bir seri gibi bir şey olabilir. Ha, bunun için like'larınız da önemli arkadaşlar. Tabi seri yapmam. Her şeyde seri yapıyoruz arkadaşlar şu aralar. Vallahi bir tane de serimiz olmasın. Neyse arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bir tane çit alacağım. Çit çit. Çit neredesin? Neyse arkadaşlar biz hemen şöyle yapalım arkadaşlar. Bakın şöyle yapacağız arkadaşlar. Şöyle şöyle yün alacağım arkadaşlar. Yün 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 yün. Yün de yok arkadaşlar ya. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah'ım. Yün de yok ya Rabbim. Ya Resulallah'ım. Yün yok. Buldum arkadaşlar yünü. Direkt beyaz yün kullanacağım arkadaşlar. Ben vallahi çok böyle renkler falan istemiyorum. Ya zaten video da bitiyor. Sonra arkadaşlar bakın şöyle yapacağız. Şöyle yapacağız. Böyle yapacağız. Arkadaşlar su kaydırağımı beğendiysen bir like atın arkadaşlar videoya. Su kaydırağımı Beğendiyseniz arkadaşlar, su evimi beğendiyseniz arkadaşlar like atın videoya. Şöyle yapacağız arkadaşlar. Sonra arkadaşlar hani böyle güneşlerde falan olur ya, yatak koyacağız arkadaşlar direkt. Tamam arkadaşlar. Yani insanlar burada uyumuyor ama biz yine de yatak koyalım arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar. Şunun şuna birleşmesini istemiyorum ama bunu biraz daha hava yapalım arkadaşlar. Şöyle güneşlenme yerleri falan filan olsun arkadaşlar. Like atın arkadaşlar videoya. Like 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 istiyorum. Şu anda videoya like atın. Valla çok güzel gidiyor arkadaşlar Spider'a şu anda. Tamam şöyle koyduk mu onu? Tamam. Sonra arkadaşlar yine yatak koymayacağım arkadaşlar. Birleşmesin çünkü. Tamam güzel. Şimdi arkadaşlar şurayı da dolduralım hemen. Tamam arkadaşlar. Bekle bakalım arkadaşlar, şöyle uyuf yakıyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar buraya en önemli şeyi koyacağız arkadaşlar. Ama biraz yamuk oldu gibi geldi arkadaşlar. Sıkıntı yok, hadi bakalım. Sularımızı koyalım. Haydi bismillah, gidiyor sular. Gidiyor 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 ve boom, güzel. Şimdi arkadaşlar havuzumuzu dolduracağız. Havuz en önemlisi şöyle. Çit kapısından gidiyor muyuz değil mi? Gitmiyor, evet. Güzel. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey de yapalım arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Şöyle bir şey yapacağım ama tehlikeli olur mu? İnşallah olmaz. Çit kapılarını şuraya koyacağım arkadaşlar. Şuraya arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey daha yapacağım arkadaşlar. Şuradan sandık alacağım. Çok kişi ne yapacağımı bilmiştir arkadaşlar. Yani inşallah bilmiştir. Sandık alacağım arkadaşlar. Sandığı bir bulabilirsem. Arkadaşlar oyunda sandık yok. Yani Minecraft'ta sandık olmadığını düşünün. Çıldırırım ben. Ha, bulduk arkadaşlar sandık. Normal bir sandık almak istiyorum. Tamam aldık arkadaşlar şöyle bir tane sandık. Buradan arkadaşlar buraya bot koyacağız. Bot. Tabi biz botumuzu alalım arkadaşlar. Buraya insanlar bot. Sonra arkadaşlar şöyle. Buradan botunu alacak arkadaşlar adamlar. Tamam mı? Sonra açacak bu arkadaşlar burayı. Açtı, açıldı mı? Ha arkadaşlar. Sonra buradan bu olana binecek. Haydi bismillah diyecek. Haydi bismillah. Gidemiyoruz arkadaşlar. Gidiyoruz. Allah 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 Allah. Çok iyi lan, çok iyi. Allah. Oh. Oh be, bayağı iyiydi arkadaşlar. Sonra arkadaşlar buradan level diyecekler. İşte bu kapıdan çıkacaklar. Gidecekler.
Sizi kırmak istiyorum ben. Tamam arkadaşlar. Şöyle kapatacaklar bu kapıyı. Burada güneşlenecekler. Yatamıyoruz tabii. İlk defa Minecraft'ta yatamıyoruz. Oo, ne istiyorlar? Araya sonra kalkacaklar. Yeniden yüzecekler. Nereden çıkacağız buraya? Tık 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 çıkalım arkadaşlar hemen. Bir kere de bu botsuz kayacağım arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak. Botsuz da kayabilirsiniz arkadaşlar yani. Sıkıntı yok. Hadi bismillah. Oğlum ne ara uçtun ya? Oo çok iyi ya. Çok iyi yapmışım. Baksanıza arkadaşlar, direkt iniyoruz. Sonra burada yüzebilirsiniz. Yani bayağı iyi. Bence bayağı iyi bir kaydırak. Burada oyun da oynayabilirsiniz. Vallahi çok iyi ya. Vallahi çok iyi olmuş arkadaşlar. Burada güneşlenebilirsiniz. Vallahi çok iyi yapmışım ha. Vallahi ben bile hayret kaldım. Bayağı iyi ama şurası biraz yamuk olmuş. Burayı belki düzeltiriz. Like at arkadaşlar. Videoya like atın veya abone olun arkadaşlar. Burada da videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Böyle yapımların daha çok gelmesini istiyorsanız arkadaşlar like at ve abone olun. Görüşmek üzere. Bay bay. Arkadaşlar bir kez havuzdan kayalım hemen. Sonra bir daha videoyu bitirelim arkadaşlar. Haydi bismillah. İnşallah video hemen uzun olmaz arkadaşlar. Çok haydi bismillah kalkalım şöyle. Hop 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 hop. Hadi bakayım. Şöyle ana kapıyı açık unutmuş. Neyse arkadaşlar unutalım, bir şey olmaz. Haydi bismillah kayıyoruz. Dındırı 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 dındırı. Uhu uhu. Ona o nasıl lan? <laughs> Nasıl atlayış arkadaşlar? Valla şurası çok güzel oldu. Oh mis. Bir de arkadaşlar bunun yanına şöyle küçük bir tane havuz yaparız. Güzel olur vallahi çocuklar için. Bunlardan daha çok yapı istiyorsanız like atın arkadaşlar. Videoya like atın. Dur arkadaşlar yine soralım. Videoya like atmış mı? İnek videoya like attın mı? Abone oldun mu? Oldun mu abone? Oldun mu? Olmuş arkadaşlar. Siz de bu inek gibi abone olun arkadaşlar. Like atın, abone olun. Bakın bu ördek gibi, inek gibi abone olun. Haydi görüşmek üzere. Şöyle su kaydırağımıza bakalım. Öyle bitireceğim videoyu. Ef yakıyor be. Görüşmek üzere.